Vajinismus nedir? Kadınlara özgü bir rahatsızlık olmakla beraber kadınların partnerleriyle cinsel birleşme olacağı sırada istemsizce vajinal kaslarını kasmasıyla oluşan ve cinsel birleşmeye engel olan veya birleşmeyi acılı hale getiren cinsel bir problemdir. Genital yapıyla alakası yoktur. Anatomik olarak herhangi bir problemi olan azınlık grubu dışında yüzde doksan dokuz psikolojik bir rahatsızlıktır. Buna çoğu doktor, doktor bir hastalık gözüyle bakar, çoğu psikoterapist cinsel bir bozukluk olarak bakar. Ancak, e, bize göre bu sadece beyinsel bir duvar ya da çözümü olan bir problemdir. Ne bir hastalık ne bir bozukluktur. Ülkemizde her on kadından birinde görülen yaygın bir problemdir. Aşırı derecede baskıcı anne baba, cinselliğin toplumda ayıp ve günah bir olgu olarak karşılanması, cinsel travmalar, baba ve kız arasındaki iletişim problemleri, cinsellikle ilgili eksik ve yanlış bilgiler, ilk gece anıları ve korkutmaları, kadının cinsel organını tanımaması, hamilelik korkusu, kızlık zarının toplumda yüceltilmesi, toplumda cinsellikle alakalı konularda kadınlara yapılan ayrıcalıklı tutum vajinismusa neden olan etmenler arasındadır. Vajinismus cinsel birleşmeyi engeller ancak terapi ile tedavisi yüzde doksan dokuz mümkündür. Bilişsel ve davranışsal bir takım çalışmalar ve ev ödevleriyle devam eden tedavide eşlerin azmi ve sabrı çok önemlidir.